Bulunduğunuz süre boyunca ev sahibinin zam yapamayacağı, devletin vergi alamayacağı tek yerde mezarlıktan herkese merhaba. Yürüyüş yaptığım sırada gözüme bir mezar çarptı ve hemen araştırdım. Tabi önce Uçkulhu bir Elham. Kılcı Mehmet Nuri Efendi. bin dokuz yüz on dokuz yılında Konya'da dünyaya gelmiş, toplam altı kardeşler. Nuri Efendi'ye kadar doğan bütün erkek çocukları hayatlarını kaybetmiş. Nuri Efendi doğmadan önce annesi doğacak çocuğunun Mevlana türbesine götürülmesini işaret eden bir rüya görmüş. Dedesi tarafından hoş geldin Nuri diye hitap edilerek Nuri Efendi'nin ismi Mevlana Müzesi'nde konulmuştur. Baba ve dede mesleği olan kılcılığa devam etmiş ve Kılcı lakabını almıştır. Muhterem Hacı Veyszade'nin zikir ve sohbet halkasına katılmıştır. Hoca Efendi namaz öncesi caminin karşısında olması hasebiyle dükkana uğrar, kahve ikram edilir ve sohbet ederlermiş. Özellikle Nuri oğlum, dünyada rızık için gam çekeni, öldükten sonra kefeni çürüteni adam saymayız dermiş. Nuri Efendi bunu hep kulağına küpe ettiğini söylermiş. Kılcı Nuri Efendi'nin hocası bin dokuz yüz altmış yedi yılında vefat eder. Bunun üzerine yakın dostu Ladikli Ahmet Ağa, Kılcı Nuri Efendi'ye mana aleminde hocasının vazifesini kendisine müjdelendiğini söylemiştir. yirmi bir ve on altı yaşında Ahmet ve Halis adındaki iki erkek evladını elin bir trafik kazası sonucu kaybeden Nuri Efendi sonrasında iki rekat namaz kılıp o verdi o aldı diyerek teslimiyetini beyan etmiştir. Nuri Efendi on dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde vefat etmiştir. Üçler mezarlığında meftundur. Allah şefaatlerine nail eylesin.